Maden çağının açılması ve atın eğitilmesi sonrası Türklerin Orta Asya'dan göçleriyle ok ve yayın kullanımındaki becerilerini dört bir yana yaymışlardı. Türklerde ata sporu olarak da bilinen geleneksel Türk okçuluğu son zamanlarda evrilerek yerini olimpik okçuluğa bırakmaya başladı. Kahramanmaraş'ta öğrenciler spor tesislerinde aldıkları eğitimler sayesinde hem stres atıyor hem de olimpik yarışmalara hazırlanarak kahraman şehri dünya genelinde temsil ediyor. Konuyla ilgili açıklamalarda bulunan okçuluk antrenörü Fatih Küçük eğitimler hakkında bilgiler vererek her çocuğun yapması gereken bir spor olduğuna dikkat çekti.
Antrenmanlarımız haftanın beş günü e, sabah saat on ile on iki arası, öğlenden sonra saat bir buçuk ile beş arası antrenmanlarımız devam ediyor hafta içi. E, gelmek isteyen öğrencilerimizi Osman Sayın Spor Salonu'nda, okçuluk salonumuzda bekliyoruz. Depremden sonra tabii ki e, toparlamaya çalışıyoruz öğrencilerimizi tekrardan. E, yarışmalara katılmak devam ediyoruz. E, Antalya'daki yarışmada e, Türkiye ikincisi oldu. on üç on dört yaş grubunda Ahmet Mete Çabuk. İnşallah milli takıma e, Avrupa'da, dünyada derece yaptırmak için çalışmalara devam edeceğiz. Hocam peki bu kurslarımız ücretsiz. E, hafta içi her gün sabah ve öğlenden sonra olmak suretiyle velilerimiz sporcularıyla gelebilirler. Okçuluk dokuz yaş ve on beş yaş arası alıyoruz. Okçulukta dikkat eksikliği, odaklanma, özgüven, e, derslerinde başarı sağlıyor. E, duruş dengelerine, çocukların daha motive yapıyor. Derslerinde başarı sağlıyor. Olimpik okçuluk yapıyoruz. E, bunun yanı sıra tabii ki antrenmanlarda sadece ok antrenmanları değil, kondisyon, koşu, performans çalışmaları da yapıyoruz.